İsmim Şevval Yar. Akdeniz Üniversitesi Devlet Konservatuarı'nda Türk Sanat Müziği bölümünde klasik kemençe öğrencisiyim. yirmi bir yaşındayım. Üçüncü sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz Antalya'da Türk müziğini geniş kitlelere duyurmak amacıyla ve e, Türk sanat müziğini en uygun bir şekilde e, insanlara aktarmak amacıyla kurulmuştur. Merkez kampüsünde yer almaktadır. Türk Sanat Müziği bölümünde nazariyat dersi, Türk Müziği solfej ve teorisi, repertuar dersi, çalgı dersi görüyoruz. Bölümümüzde, konservatuarımızda e, yeterli e, çalışma odalarımız mevcuttur. Her katta birkaç tane çalışma odamız vardır. Konservatuar mezunları e, formasyon alıp e, devlet okullarında öğretmenlik yapabilir. Onun dışında özel okullarda da öğretmenlik yapabilir. Akademisyen olabilir, sanatçı olabilir. Bölümümü tercih etme sebebim, ben küçük yaştan beri klasik kemençe hayranıyım. E, bu yüzden de en iyi eğitimi bu okulda göreceğimi düşündüğüm için Akdeniz Üniversitesi'ni tercih ettim. Üniversitede yararlandığım en büyük imkanlardan bir tanesi e, üniversitenin ulaşımının çok kolay olması. Yani her yere istediğim şekilde, ücretsiz bir şekilde gidebiliyorum. Okulumda yeteri kadar da e, çalışma odası, atölyemiz mevcut. Bölümümden mezun olduğum zaman akademisyen olmayı düşünüyorum. Kültür Bakanlığı'nda saz sanatçısı olmayı düşünüyorum. Bölümümüzü tercih edecek adaylara ilk önerim hangi enstrümanı çalmak e, istediklerini iyi bilerek e, gelmelerini yani tavsiye ediyorum. Ondan sonrasında zaten okulumuzun kadrosuyla her alanda hocalarımızın, öğretmenlerimizin desteğiyle kendilerini daha ileriye taşıyacaklarına eminim. Akdeniz Üniversitesi Devlet Konservatuarı Türk Sanat Müziği bölümünü tercih edecek adaylara şimdiden başarılar dilerim.